Herkese merhaba, ben diyetisyen Büşra. Bugün sizlerle antioksidanlardan zengin, ödem attırıcı ve tok tutucu kahvaltı alternatifi paylaşacağım. Öncelikle yarım demet maydanozu blender'a ekliyorum. Daha sonra üç yemek kaşığı yoğurdumu koyuyorum. Blender'da bir dakika. Ben bugün muz tercih ettim. Siz başka meyveler de kullanabilirsiniz. Yulaf lif kaynağı ve uzun süre tok tutuyor. Ee, şimdi yulafı koyacağım. Şimdi sıra cevizde. Ceviz bitkisel omega üç kaynağı ve yağlı tohumlarla tokluk hissine katkı sağlıyor. Ee, fındık, badem kullanılabilir. Son olarak da da böğürtlen var. Böğürtlen antioksidan kaynağı ve diğer tüm meyve, mor meyveler gibi. Kahvaltı kasemiz hazır. Farklı kahvaltıların metabolizmayı hızlandırdığını biliyoruz. Siz de tarifimi deneyip benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.